Rüyada ağrı çekmek, iş yaşamında elde edilecek bol kazanca delalet eder. Rüya sahibinin işvereni tarafından çok beğenilecek yenilikçi bir adım atacağı ve bu adımından dolayı da kademe atlayacağı, bir takdir belgesi ya da plaket alacağı ve devamında da bol kazanç elde edeceğini işaret eder. Rüya sahibi eğer işsiz ise aniden başka bir kimsenin maddi desteğiyle kendi işinin sahibi olacağı, kendi patronu olacağı şeklinde yorumlanır. Rüyada ağrı çekmek görmek rüyayı gören kişinin eğer başkasına yüklü miktarda borcu varsa bu borcunu hemen ödeyemeyeceği bu nedenle alacaklı ile sıkıntı, problem yaşayacağı fakat tam umutsuzluğa kapıldığı bir anda bir yerden toplu para geleceği ve borcunu da bu para ile ödeyeceğini işaret eder. Rüyada ağrı çekmek anlamı aynı zamanda kelime anlamının aksine gerçek hayatta sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler yaşanacağına da delalet eder. Rüyada ağrı çeken bir insana yardım etmek. Rüyada ağrı çeken bir insana yardım etmek, iş hayatındaki inişler çıkışları işaret eder. Rüya sahibinin iş yaşamında bir dönem maddi sıkıntılar çekip neredeyse iflas seviyesine geleceği ancak belli bir zaman sonra toparlanıp eskisinden de daha çok paralar ve başarılar kazanacağını delalet eder. Rüyada ağrı çeken bir insana yardım etmek ne demek? Rüyayı gören kişinin maneviyatının güçlü olduğunu bu nedenle de zorluklar ya da sıkıntılar yaşasa bile maneviyatının sağlamlığından ötürü bu sıkıntı veya problemlerden çok etkilenmediğini ya da çabuk atlattığını gösterir. Bazı alimlere göre rüyada ağrı çeken birine yardım etmek, eskiden yardımını aldığınız birinin yakın zamanda sizden başı dara düştüğü için yardım isteyeceğine ve sizin de o yardıma karşılık vererek onu sıkıntısından kurtaracağınıza delalet eder. Rüyada ağrı